Kararsızlığı ortaya çıkaran nedenlerden birinden bahsetmiştim. Detaycılardır demiştim. Çok fazla detaya inerler. Aşırı detay onlar için önemlidir. Dediğim gibi dışarıdaki insanların kendi düşüncelerinin çok fazla önemsedikleri için bununla alakalı aşırı detaya inerler. Her şeyin inciğini, cinciğini araştırırlar. Bununla alakalı ciddi zaman harcarlar. Zaman harcama durumu da kişiye zarar verirken, olumsuz etkilerken o her defasında aşırı detaya inip sorumluluğu en aza indirgemeye ve dışarıdaki insanların tepkisini en aza indirgemeye çalışır. Bunu yapamaz çünkü bu zaten dışarıdaki insanların duygu, düşünce ve davranışlarını kontrol etmek bizimle alakalı bir durum değildir. Bunu yapamayız. Birçoğu zaman da zaten hani bu yalnızlık da bu detaydan, işte dışarıdaki insanların düşüncesinden kaynaklanıyor demiştik. Bunlar fark ettiyseniz birbirini aslında besleyen de şeyler aynı zamanda. Bu davranışlar kişilerin işte sosyalleşmesini de olumsuz etkiler, iş hayatını da olumsuz etkiler. Bir işi işte 10 dakikada yapacaksa o kişiler belki bir saatte yapar. Ha, başarısız olma ihtimali ya da yanlış yapma ihtimali çok daha azdır ama çok zorlayıcı olur o insanlar için.